Beşinci, altıncı.
Altıncı.
Evet.
Altıncı değil mi? Tamam, sekiz çocuk var, altıncı. Kaç kız kaç oğlum var?
Dört erkek, dört kız.
Dört erkek, dört kız.
Üç çekimden bahsettiniz. Ee, şimdi ben Serhat'ı da askere götürürken e, çarşıda da fotoğraf çektik.
Ha.
E, alayda, alaya da teslim ederken onun fotoğrafını, videosunu çektim. Dedim anasına gö- göstereceğim. Rojin'i de götürürken aynı şekilde aklıma geldi. Çarşıda yemek yerken fotoğrafları çekmişim. Otobüste çektim. Ona yiyecek aldım. Ee, en son e, yurda giderken e, vedalaştık. E, el sallayarak ben de el salladım. Kendim videoyu çektim. Zaten görüyor orada, görünüyor video. E, ondan sonra ayrıldık. Ben ayrıldığımdan e, yani içim yandı.
Bir izleyelim mi?
Ben gittim, orada merdiven vardı. Orada biraz oturdum, duygulandım, ağladım. Sonra çıktım yola. Otogara giderken Van'da tekrar onu aradım. Rojin dedim, <laughs> nasılsın, durumu nasıldır dedi. Baba iyiyim. Buraya alışacağım, yeşillik var, iyidir. Ondan sonra ben eve döndüm.
Sadece dört gün önce kız evladını bir yurda bırakıyor.
Evet.
Şehir dışında okusun diye ya. Bakın gariban insan için var ya, evladının okuması bambaşka bir şeydir. Diğer çocuklar üniversite okuyor mu? Okuyanlar oldu mu içlerinde?
Ömer okudu, üniversiteyi Bingöl'de okudu, bitirdi.
Maşallah.
Ama iki senedir ataması olmuyor. E, boştadır, o da inşaatlardan çalışıyor.
İkinci de yani sen bir kız çocuğunu üniversitede okusun diye bırakıyorsun yurda. Yani bir babasın.
Evet, evet. Evet, sağ olun.
Bakın o anlar Rojin kaybolmadan sadece dört gün önce böyle bırakıyor babası Rojin'i yurda.
Te xêrê be. Haydi xatirê te.
Evet,
Te xêrê be. Haydi xatirê te.
evet.
Ya böyle sözün bittiği yerler var ya.
Gece gündüz yatmıyorum, yatamıyorum. Yemek yediğim zaman tat alamıyorum. Hep aklımdadır, aklımda çıkmıyor.
Ha.
Gencecik bir çocuktu, yirmi bir yaşındaydı da. Gençliğin bağrındaydı.
Şimdi bu arada bu görüntüleri vermemizin sebebi arkadaşlar şu, onu da söyleyeyim. Ee, hiç hayatının sonuna gitmeye Niyetli bir çocuk gibi değil yani. Gül oynuyor babasıyla. Hadi babacığım görüşürüz diyor. Canım kızım diyor. Ne kadar ilgili bir baba. Hani bir insanı hayatına son verme noktasına getirecek şey nedir? İlgisiz bir aile. Atıyorum bin türlü sıkıntı, dert. Ama bu kadar ilgili seven bir baba ne kadar ilgili ve seviyor. Bak bırakırken canım kızım diye yollamasından aslında hikayeyi ne kadar doğruladığını gösterebilmek için e, bu anları paylaşmak istedik sizinle. Bu arada çok
Ben senelerce amelelik yaptım, sevinerek çalıştım, onları besledim. Diyordum keşke gündüz de gece olsa, gece de gündüz olsaydı. Gece de çalışsaydım onların için çok zorluklar çektim. Benim yaptığım iş çok ağır iştir. Gene de sevinerek çalışıyordum. Diyordum ben bir şey para kazanayım, bir şey kazanayım, getireyim sofraya koyayım, benim çocuklarım yesin, ben onlara bakayım. Ben her zaman çocuklarımın peşindeydim, onlarla uğraştım. Çalışmak için de olsa, nerede olsa ben minare işi yapıyorum. İşim çok ağırdır, gene de sevinerek çalışıyordum.
minare işi dediğin yani minare inşa mı ediyorsunuz?
Cami minaresi.
Cami minaresi ne yapıyorsunuz inşaatını?
Taş, taş çekiyorum, taş kesiyorum. Usta olmamışım. E, taşı bazen otuz metre, otuz beş metre yerden yukarı çıkıyor, çıkartıyoruz, harç götürüyoruz. Ama gene de olsun, e, benim kaderimde bu yazdıysa nasibime razıydım, çalışıyordum, çocuklarıma bakıyordum. Sekiz çocuğu besledim, onlara bir ev aldım. Bana yeterdir, benim başım gözüm üstüne. Ama maalesef ben Rojin'i Van'a gö- gönderdim. Öğretmen olacaktı, memur olacaktı. Ne yazık ki olmadı. Orada cansız bedeni geldi.
Şimdi Rojin'in bir derdi sıkıntısı var mıydı Nizamettin Bey?
Derdi hiç yoktu abla. Sevimli bir çocuktu. Hayatı çok seviyordu. İnsanları çok seviyordu. Küçük çocukları çok seviyordu. Yani onun için yani e, öğretmen olacaktı. Çocuk bölümü seçti. Çocuk gelişimi öğretmeni olacaktı.
Ee, bu arada arkadaşlarım odasında da bir çekim yaptılar.
Evet.
Yine şöyle eğitim hayatı başarılarla dolu bir çocuk. Yani yatağın üzerine dizmişler arkadaşlar takdirleri, teşekkürleri. Orhan Beyciğim, Selma'cığım. Bütün bir yatağın üzeri takdir teşekkürlerle dolu. Yani böyle çalışan, çabalayan, üniversiteye girmiş, o sene ilk senesi.
Çok çalışkandı. Takdirleri hiçbir tanesi kaybetmemişti.
Şimdi tam da yeri gelmişken bir görelim mi arkadaşlar beni çok etkileyen o görüntüleri?
Evet abla. Evet.
Rojin'in odasındayız ilk defa.
Bir şey söylemek.
Burası Rojin'in odası.
Evet, şu anda Rojin Kabaiş'in evinde. Babası Nizamettin Bey de yanımızda. Şu an Rojin'in odasındayız. Kitapları da burada.
Rojin gerçekten çalışkan bir çocuktu. Öyle saygılıydı, terbiye edebindeydi, herkesi sayar severdi. E, e, okulu okudu, e, üniversiteyi kazandı. E, çocuk gelişimi e, bölümü. Benim kızım orada cansız bedeni geldi.
Rojin Kabaiş bu odada on beş senesini geçirdi. Burada Mesleki Teknik Anadolu Lisesi diplomasından iş yeri açma belgesine, takdir ve teşekkür belgelerine kadar mevcut bulunmakta. Öyle bir kızdı ki babasından harçlık dahi almadan, babası harçlık verse bile belli bir miktarını geri babasına vererek bu başarıları elde etmişti.
Yani bir şey söyleyeceğim dediniz. Tam gitmeden bir şey söylemek istiyorum dediniz.
Biraz önce beni izleyenler ve buradaki arkadaşlar, onlardan da herkesten özür diliyorum. Çünkü ben ağladım, sizin de içiniz yandı biliyorum. Seyircilerin de içi yandı. Ağladım. Hakkınızı helal etsinler. Herkes hakkınızı helal etsin.
Helal olsun.
Sizi üzmek istemiyorum ama mecbur söyleyeyim bunları yani. Ee, Rojin genç bir adamdı.
Sen çok güzel bir babasın Nizamettin Bey. Bak bunlara dertleş, dert etme. Niye biliyor musun?
Evet, evet tabii.
Biz bu dakikadan itibaren girdik mi bu konuya? Girdik mi?
Kesinlikle.
Bak hepimize söylüyorum.
Aynen öyle.
Artık burada ağlarız da elimizi tutarız birbirimizi. Ne gerekiyorsa da yaparız. Van'da arkadaşlarım, burada biz. Bunlar için dertlenmeyeceğiz.
Evet.
Kabahatler işleyenler utansınlar, dertlensinler, özür dilesinler. Biz ağladık diye, güldük diye kimseden özür dilemeyeceğiz. Tamam mı Nizamettin Beyciğim?
İyi insanlar vardır. Yani Türkiye'de yüzde sekseni, yüzde doksanı iyi insanlar vardır.
Boş ver, bırak biraz üzülelim. Yeter ki sonuç gelsin.
O günden beri benim telefonum susmuyor. Ben, benimle dertleşen insanlar vardır. Yabancı ülkede olsun, Avrupa'da olsun çok insanları beni arıyorlar, dertleşiyorlar. Ben tanımıyorum bile. Onun taziyesinde hiç kimseyi de tanımayan insanlar, taziyede yer yoktu. Doluydu taziye. Çünkü bu ölüm farklı bir ölümdü ya. Öldürdüler, cinayetti. Yani çocuğu o şekilde yaptılar, sonra yirmi dört kilometre öteden göle attılar.
Şimdi bunlara tek tek girelim artık. Benim kızım öldürüldü diyor Nizamettin Bey. Ee, bütün Türkiye biliyor ama hemen şu başlıkları söyleyeyim. Sonra da bir bir başlayalım artık. Hem Selma Hanımcığım hem Orhan Beyciğim, sizler de lütfen maksimum katkı sağlayın. yirmi yedi Eylül'de Van'da kaldığı yurttan çıkıyor. on sekiz otuz sularında kayboluyor. E, tüm Türkiye'nin bildiği görüntüler var. Ben yerime geçeyim bir taraftan arkadaşlar. Tüm Türkiye'nin bildiği görüntüler var. Hatta bir son görüntüsünü verelim. yirmi yedi Eylül'de değil mi arkadaşlar? Yurttan çıktığı anlar var. Herkes gördü zaten.
Cuma günü.
Ama hatırlatmak için istiyorum ki bir görelim.
Cuma günü akşam.
Muhabirimiz de bu arada Van Gölü'nün kıyısında. Şimdi neler akla yatmıyor? Neler niçin oldu? Neler şüphe çok uyandırıyor? Onların da bir bir üstünden geçeceğiz. İşte bu yirmi yedi Eylül akşamı kaldığı yurttan çıkıyor. on sekiz otuz sularında Rojin. Orhan Bey, siz daha önce de bu görüntülere çok detaylı baktınız.
Evet bak.
Burada dikkatinizi çeken bir detay olmuş muydu?
Yani şimdi öncelikle yurttan çıkış görüntüsü var. Gayet mutlu görünüyor. Biriyle de sanıyorum telefonla konuşuyor o esnada
Hı hı.
Evet.
görüntülü. Gayet tabii gayet mutlu görünüyor.
Telefonla görüşüyor.
Bildiğimiz kadarıyla yine yurttan çıkmadan önce bir arkadaşından rica ediyor. Diyor ki birlikte gidelim sahilden taş <coughs> mesela. E, çok önemli bir ayrıntı aslında.
Taş toplayalım diyor. Bak bu çok enteresan. Ben çakıl taşı toplama.
Arkadaşına söylemiş.
Ne diyor Nizamettin Bey?
O da arkadaşına demiş. Gidelim beraber çakıl taşı toplayalım.
O da arkadaşı size mi söyledi?
Gitmemiş. Hayır, bana söylemedi. Bu müdürler bize bunu söylüyorlar. Ben hayatımda yanlış bir şey söyleyemem.
Tabii ifadeler alınıyor.
Şahsıma söylememiş bana.
Şimdi oda arkadaşı bir kere ya bir odada iki kişi mi kalıyorlar Nizamettin Bey?
İki kişi varmış.
İki kişiler. Bir kızla beraber paylaşıyor odayı.
Evet, iki. Evet.
Oda arkadaşı konuşmak istemiyor galiba, değil mi?
E, biz onu da söyledik. E, karşımıza getirmediler. Bana dediler ki, müdür bana dedi, e, sen erkeksin belki korkar bir şey olur, psikoloji, psikolojisi bozulur. Ben de dedim ki anası buradaydı. Zaten anası da Van'daydı. on sekiz gün kaldık orada. Dedim gelsin anasıyla görüşsün. Acaba belki Rojin bir şey söylemiş ona. Belki bir şey biliyor o kız. Getirmediler karşımıza.
Bakın oda arkadaşından özellikle rica ediyorum. Çok önemli bu.
Kesinlikle.
Tabii ki bir can kaybolmuş sonunda.
Son anında oradan çıkıyor. Bugün inanın her an ne yaşayacağını bilmiyor insan. Yemin ediyorum en başıma gelmez denen şey insanın başına geliyor. Bugün Nizamettin Bey'in evladı, yarın bir başkasının evladı. Biz bir başkasının evladına sahip çıkabildiğimizde insanlık görevimizi yerine getiriyoruz. Ve eminim ki o kızcağız da korkmuştur, endişelenmiştir. Şimdi yurt müdürüne neler anlattı, işte oradan çıkıyor bu çakıl taşı mevzusu. Anlatacağız ama çok rica ediyorum. Ee, oda arkadaşına rica ediyorum. Oda arkadaşının ailesine rica ediyorum. Lütfen buraya gelip çıkmak zorunda değilsiniz ama ekip arkadaşlarımla konuşun. Belki bir detay var, ufacık bir detay, görüştüğü bir kişi, bir arkadaşının ismi, o sıradaki hali, tavrı her şeyin seyrini değiştirecek. Çok rica ediyorum, bize yardımcı olun.
Belki olabilir o, o da arkadaşı gitmiş e, yurt müdürüne demiş ki arkadaşım gelmemiş.
Ne demiş?
Saat on birde uyanmış, baş, bakmış Rojin yoktur. Belki gitmiş e, oradaki nöbetçi müdüre demişler Rojin gelmemiş. Ama bize görüştürmediler.